Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun zamandan beri yapmak istediğim bir YouTube kanalım vardı. Bugün buna karar verdim ve başlama videomu da Red Dead Online olarak seçtim.
These swamps and rivers have so many creatures.
Bu aralar bayağı bir taktım oyuna. Mesleklerde fullledim. Bugün size naturalist mesleği hakkında birkaç ipucu vereceğim. Zaten artık oyunu bilen biliyor. Bazı rehber videoları var ama çoğu yabancı kaynaklı olduğu için birkaç şeyi kaçıran arkadaşlar oluyor. Ben bunu engelleyebilmek için size de yani birazcık faydası olabilmesi için bir video çekmek istedim.
3 years out here.
Naturalist mesleğiyle başlayacağım.
It's gone by so fast.
Yavaş yavaş diğer mesleklere geçeceğim. Neden naturaliste başlıyorum? Birincisi, yani naturalist mesleği birkaç mesleğe bağlantılı. Yani burada naturaliste level atladıkça aldığınız özellikler sayesinde efsanevi hayvanları daha kolay takip edebiliyorsunuz. Daha kolay bulabiliyorsunuz. Bu efsanevi hayvanın görevini buradan alıyorsunuz. Şimdi öncelikle görevi alabilmeniz için tabii ki 25 altın karşılığı naturalist mesleğini satın almanız gerekiyor.
Thanks for coming to say hello, friends.
Ve 5. seviyeye gelmeniz gerekiyor ki şöyle hemen göstereyim. Şurada Missions kısmından burası açılsın. Bunlardan 3 tane efsanevi hayvan var ve sanırım 45 dakika olması lazım.
I keep hearing rumors about this majestic bear. Would make for fascinating study material.
45 dakikada bir 3 tanesi değişiyor. Bitirseniz de bitirmeseniz de. Bunlardan bir tanesini seçerek göreve başlıyorsunuz. Bunun size ne faydası var? Birincisi, naturalist mesleğinde XP almak biraz zor. Yani örnek alıyorsunuz hayvanlardan. Burada bunu yaptığınız zaman güzel XP veriyor size. Level atlamanız kolaylaşıyor. Fakat bunun ben birazdan size zaten yolunu göstereceğim. Bunu daha sonra trader mesleğinde nasıl kullanacağız? Bunu da ikinci videoda, trader videosunda anlatacağım size. Buradan öncelikle mermilerimizi alalım. Bunu unutmayın. Genelde fullleyin. Bunu ileride kağıdını aldığınız zaman kendiniz de yapabiliyorsunuz ama hani uğraşılır mı uğraşılmaz mı artık orasını siz kendiniz karar verin. Ben uğraşmıyorum şahsen. Geliyorum buraya, fullleyip çıkıp gidiyorum. Şimdi neredeyiz?
Okay, if that's it.
Lagras'ta Harriet'ın yanındayız. Neden Lagras? Şöyle gösterelim. Şimdi Lagras gördüğünüz gibi şurada. Harriet burada. Fast Travel noktası burada.
Biz şimdi buradan direkt Fast Travel noktasına giderek
Trust in nature, friend. Don't forget.
gideceğimiz iki tane nokta var arkadaşlar. Yani birincisi Valentine. Valentine'de sadece kuzu var ve 10 tane kuzu var. İkincisi Emerald Station. Yani Emerald Ranch ki ben orayı tavsiye ediyorum. İlk başta Emerald Station'a gideceğim. Size orasını göstermeye çalışacağım. Neden Emerald Station'a gidiyorum? Emerald Station'da inek var. Cow diye geçiyor. Öküz var. Ox diye geçiyor. Keçi var. Goat diye geçiyor. Ve bildiğiniz gibi kuzu var. Sheep diye geçiyor. Yani 4 tane hayvandan ekstra örnek toplayabiliyorsunuz. Sadece Valentine'daki gibi kuzuyla yetinmenize gerek kalmıyor. Şurada sadece kısa bir mesafe var gitmeniz gereken. Çok uzun değil. Bence değer. Valentine'da bu mesafe çok çok daha kısa. Öncelikle her sefer geldiğinizde burada hayvan bulamayabilirsiniz. Çünkü sizin gibi binlerce oyuncu var. Yani kuzuyu bulursunuz, ineği bulamazsınız, ineği bulursunuz, keçiyi bulamazsınız. Bulduğunuzu varsayın şuradaki gibi. Şöyle bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Benim görebildiğim kadarıyla 7 tane büyükbaş hayvan var burada. Şimdi buradan silahı seçin ve özellikle merminin alttaki gibi bakın kaliberde değil sedative'de, yani uyuşturucu modunda olduğundan emin olduktan sonra şöyle bu arkadaştan başlayalım. Hedef kırmızı olduktan sonra ekstradan bir daha bir daha mermi kullanmanıza gerek yok. Ekstradan atacağınız bir şeyin bir faydası da yok. Hem vakit hem mermi kaybı boşu boşuna. Hedef almanıza çok aşırı gerek yok ama yan yana geldikleri zaman hedefler karışabiliyor. Ben aim assist'te kullandığım için PlayStation'dan oynuyorum tabi bu arada. O yüzden hedef almak biliyorsunuz mouse klavye olmadığı için daha zor. Şimdi burada şöyle bir handikapınız var. Hayvan çok olduğu zaman tabii ki güzel bir şey bu. Daha çabuk çabuk ve hızlı şekilde örnek toplayacaksınız. Ama hayvanlar karışabiliyor. İsterseniz önce kahverengiden başlayın yapın. Daha sonra parçalılara geçin. Orası artık size kalmış bir şey. Ben zaten hepsini yapmayacağım. Size sadece göstermek için yapıyorum bunu. <clears throat> Bir tane de revive yapacağım. Eğer revive potion kaldıysa.
Şimdi buradan aldıktan sonra hayvanı Revive Potion'unuz varsa Revive yaptığınız zaman mesela size bu diyelim ki yanlış hatırlamıyorsam 33 XP vermesi lazım. 33 XP'nin yanında bir de yanında ekstradan 10-15 civarında bir XP veriyor. Burası keçinin olduğu yer. Burada dikkat edin, tavuklar çok küçük. Siz keçiye hedef alacağım derken tavuğa da atabilirsiniz. Küçük hayvanlar bu mermiyle bir kere de ölüyor. Bir tane tavuk yüzünden Harriet'la papaz oluyorsunuz. Hiç gerek yok. Normalde burada iki tane keçi var. Bir bu siyah beyaz, bir de beyaz bir keçi var. Şu anda o arkadaş burada görünmüyor. Diyelim ki bu da vardı. Buradan da geçtiniz. Burayı komple bitirdiniz varsayın. Bir de şunu söyleyeyim size. Şimdi bazı videolarda arkadaşlar diyor ki kapıdan girmeyin. Kapıyı açıp kapattığınız zaman hayvanlar kaçıyor. Evet doğru. Ama örnek veriyorum. Duvar, yani çitten atladınız. Bu kapıdan çıkabiliyorlar arkadaşlar. İkincisi bu ahır kapısından da çıkabiliyorlar. Normalde ben burada ciddi şekilde kasarken, yani hayvan kaçırmamak adına şu bölgede duruyordum. Yani iki kapının arasında durduğum zaman şu karşıdaki kapıyı açmıyorlar. Niye bilmiyorum. Buraya doğru geldikleri zaman bir iki tane mermi attığınız zaman zaten diğer tarafa yöneliyorlar. Dediğim gibi ben burayı bitirmeyeceğim. Videoyu çok aşırı uzatmak istemiyorum. Şimdi burada aynı şeyi burada kuzulara yapıyoruz. Bakın burada 5 tane kuzu var. Bir de karşıdaki bölüm var. Ben bu Emerald Station'ı trader mesleğinde keşfetmiştim. Bayağı buraya gelip atı çitlerin içine sokup burada ne var ne yok kesiyordum. Hunting wagon'um yoktu. Level 10'da açılıyor. Olmadığı için burada tek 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 hayvanları öldürüp gece geliyordum o da. Onu zaten trader mesleğinde anlatacağım detaylarını da. Tek tek bunları öldürmek zorunda kalıyordum hayvanları. Level 10 olduktan sonra bütün halde atmaya başladım. Bakın 5 tane orada vardı. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yani şu anda bu serverda buraya, yani Emerald Station'a kimse gelmemiş. 15 tane kuzu ki siz bunun 10 tanesini alacaksınız. Ama şöyle bir şey diyebilirsiniz. Naturalist mesleğinden başlarsanız göreve Sadece her hayvan çeşidinden 5 tane alabileceğinizi göreceksiniz arkadaşlar. Bunu da şöyle çözüyorsunuz. Bunun için bayağı bir araştırma yaptım. YouTube kanallarında yorumlar yazdım. Maalesef bu oyunu çok uzun süredir oynayanlar dahi bunu bilmiyorlar. Ben nasıl öğrendim? Ben de Rockstar'ın support bölümünden ticket attım. Yani dedim herkes 10 tane topluyor, ben niye 5 tane topluyorum? Meğer Collector mesleğinde 16 seviyeye gelmeniz ve Valuable Satchel Upgrade dediği özelliği açmanız gerekiyormuş. Yani önce Collector'ı açıp fullleyip Naturalist'e geçerseniz işiniz daha çok kolaylaşır. Sonuçta 5 tane örnek toplamakla 10 tane toplamanın arasında dağlar kadar fark var. Bir de Valentine'ı göstereyim size. Yani farz edin ki şu anda Lagras'tasınız, Valentine'a geçiyorsunuz. Valentine'da mesafe çok kısa. O yüzden burayı tercih edenler de var. Ama şöyle bir eksisi var Valentine'ın. Önceden hayvan başına XP 57 olarak geliyordu. Şu anda 33 olarak geliyor. Bir de bende Outlaw Pass var. Ona rağmen yani 33 geliyor. Bakın. Şu anda Fast Travel Point'in bu yani Fast Travel noktasının hemen önündeyim. Direkt iniyorum attan. Hiç uğraşmıyorum atla falan gitmeye. Bu kadar yakın. Aynen arkadaşlar bakın. Direkt burası. Bakın burada 4 tane. Burada da 3'er tane. Yani toplamda, hatta burada bir tane de fazladan vermiş. Yani toplamda 10 tane alabilecek, yani örnek alabileceğiniz hayvan var arkadaşlar burada. Burayı da topladıktan sonra, yani bu söylediğim, biraz önce söylediğim gibi tamamen size kalmış. Yani Emerald Station'a gidip keçisi, kuzusu, ineği, öküzü uğraşırım derseniz oradan toplayın, isterseniz buradan toplayın. Direkt geliyorsunuz buraya. Tık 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 10 tane örneği aldığınızı varsayalım. Biraz önce dediğim gibi videoyu uzun tutmamak adına sürekli bir hayvan şey yapmayacağım, örnek toplamayacağım. Buradan tekrar Fast Travel'a geldik. Buradan Lagras'ı bulduk ve tıkladık. Bu işin esprisi, normalde Naturalist'te farklı farklı hayvanları doğada tek tek aramanız lazım. Bu çok uzun bir süreç ve level atlaması çok zor. Biz bu işi yani bu şekilde kısaltmaya çalışıyoruz. Valentine'ı yapan bazı arkadaşlar görmüştüm videoda. Sonuçta ben de bir oyuncuyum. Kendim bulduğum şeyler kadar rehber videolarından öğrendiğim şeyler de var. Yabancı kaynaklar maalesef bu şekilde ağırlıkta olduğu için zaten Böyle bir şey yapmayı düşündüm. Yapan arkadaşlar var. Türkçe bunu çok iyi de yapıyorlar.
Someone has been behaving themselves, from what I hear.
Ben sadece hem kendi kanalımda bunu yapmak istedim, hem de kendi açımdan kendimce bir şey yapmak istedim. Evet. Yani önce buraya geldik. Örneklerimizi topladık. Buradan sell dedik.
A trade? What do you propose?
Şimdi burada özellikle tek tek satacağım ki neyin ne kadar XP ve para verdiğini görün. Yani bu meslek normalde para için yapılacak bir meslek değil bence. Yani 25 altının karşılığını para olarak almanız çok zor. Yani bir kuzunun, koyunun örneğinden 1 dolar alıyorsunuz. Neredeyse 10 tane alabiliyorsunuz maksimum ve bu 11 dolar yapar. Bir tane kuzu sattık.
Poor thing. Hope it doesn't miss this.
25 normal XP geldi. 1.10 dolar geldi. Naturalistim şu anda benim fullendiği için Naturalist XP'si gelmiyor ama en son 33 geliyordu. Yani 10 tane sattınız 330. Ama şöyle düşünün. 10 tane kuzu, işte 10 tane inek, 10 tane keçi, bunları fulllediğiniz zaman ya da orada bir tur yaptığınız zaman ki biraz önce gördüğünüz 2 tane normalde keçi var. 7 tane büyükbaş hayvan var. 10 tane kuzu var.
These swamps and rivers have so many creatures.
Orayı bir kere yapıp tekrardan oyuna gir çık yaparak ya da online bölümünden, yani pause menüsünden online yapın. Free roam deyin. Onu da şöyle göstereyim bakın size. Şuraya geliyorsunuz. Online deyin. Tam mesela çiftliğin ortasındayken free roam'a tıklayın. Evet dediğiniz zaman sizi çiftliğin yakınında rastgele bir yere ışınlayacak. Kaldı ki oraya her gittiğinizde hayvan bulamayabilirsiniz. Bu taktiği yapmak zorunda kalabilirsiniz. Yani sizden önce birisi gelip örnekleri toplamış olup hayvanları yok olmasının sebebi olmuş olabilir ya da kesmiş, derisini vesairesini almış da olabilir.
3 years out here. It's gone by so fast.
Biz şuradan satmaya devam edelim.
All right, let's see what you have for me.
Evet, bu ineğin 1.90 dolar.
Gentle giants. They're far more patient with us than we deserve.
Keçinin bu da 1.10 dolar. Bunlar da öküz diyeceğimiz, yani ineğin erkeği yani. Bakın 2.25 bu, 2.25 bu. Yani yaklaşık 1,5-2 dolar arası örnekleriniz tutuyor. Buradan <coughs> pardon. Yani Emerald Range'den o söylediğim turu bir kere yaptığınız zaman yani yine bir 600-700 XP civarında alıyorsunuz.
Thank you. Be well.
Bir de işte toplarken ekstra XP veriyor falan, böyle bir 3-4 seferde ya da 2-3 seferde bir level atlarsınız. Bunu tabii birkaç sefer yapmanız gerekiyor. En azından Naturalist mesleğini 5 levele çıkarmaya çalışın arkadaşlar.
Oh, was there something else?
Yani fulllemek istemiyorsanız dahi ki ekstra avantajları var. Onu da şimdi buradan göstereceğim size. En azından bir 5 level yapın ki efsanevi hayvanların görevi açılsın. Yani efsanevi hayvan görevi açıldığı zaman ekstradan o biraz önce gösterdiğim görev açılacak. Trader'da aşırı derecede işimize yarayacak. Efsanevi hayvan görevine gidip hayvandan örnek almak yerine hayvanı öldürüp işte derisini ya da karkasını neyse bunu aldığımız zaman müthiş bir materyal elde ediyoruz. Bu bizim aşırı derecede işimize gelen bir şey. Onu zaten trader videosunda göstereceğim. Sadece burada ipucu olsun diye söylüyorum size. Mesela 3. levelde bu alet edevat koyduğumuz çanta upgrade oluyor. Yani daha fazla eşya koymaya başlıyoruz.
Very much noticeable change here. More intelligent than their hidden
Tesadüfi şekilde haritada gezerken naturalist görevleri çıkıyor. Aynı Bounty Hunter'da veya Collector'da olduğu gibi ya da Moonshine görevinde olduğu gibi ki benim bu görevlerin içinde arasında favorim kesinlikle Moonshine. Onu da hepsine tek tek görevlerini zaten video çekeceğim. Hangisinin artı tarafı, hangisinin eksi tarafı var hepsini anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce. 5. levelde Eagle Eye'ımız, yani L3 ve R3'te başlatıp gizli öğeleri gördüğümüz özelliğimiz burada efsanevi hayvanların izini daha rahat bulmaya başlıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Level atladıkça özelliklerimiz gelişiyor. Merhamet diye bir özellik açılıyor. Çok mu önemli? Değil. Ama şöyle bir artısı var. Bir hayvan öldürdüğünüzde biliyorsunuz Harriet suratınıza bir sprey sıkıp sizi bayıltıyor.
What kind of trouble are you up to?
Ve yaklaşık 5-10 dakika kadar onunla iletişime geçemiyorsunuz. Görev alamıyorsunuz. Herhangi bir hayvanı yanlışlıkla ezdiniz. Bunu mercy kill yaptığınız zaman bu Harriet size bu şekilde en azından kızmıyor. Bu biraz önce söylediğim rastgele görevler. Haritada gezerken gelebiliyor. Burada şöyle bir şey var. Mesela efsanevi hayvan görevine çıktınız. Hayvanı ararken arama yapmanız gerekiyor. O aradığınız bölge çok büyük.
Personality.
Sarı bir alan çıkıyor arkadaşlar. Orada bu levele, yani 10 leveline geldiğiniz zaman Naturalist'te bu baktığınız, arama yaptığınız alan daralıyor. Yani atıyorum işte 500 metrelik bir alana bakacaksanız 250 metrelik bir alana bakmış oluyorsunuz. Ki bu sizin çok çok da hayvanı erken bulmanızı sağlıyor.
Bu da yani level 15'e geldiğinizde efsanevi hayvanı çok daha hızlı tespit etmenizi sağlıyor.
I turn my back on I'll never forget.
Yani bölgeye geldiniz, hayvanı az çok buluyorsunuz. Sarı çok geniş ama bu özellik açıldıktan sonra çok daha kolay bir şekilde hayvanın yerini tespit edip örnekse örnek, materyal içinse materyal, bunu size kalmış artık bir şey. 16. levelde özellikleriniz gelişiyor. Yani hayvanları çok daha uzun süre
I heard that. Making fun of me.
yani uzun süre şekilde takip etmeye başlıyorsunuz. Yani 5 saniyede kaybolacak olan hayvanı 10 saniye boyunca takip edebiliyorsunuz. Burada bence çok önemli bir upgrade. Level 18'de açılıyor. Tonik çantanızı geliştiriyor. Yani özellikle PvP'lerde kullandığınız tonikler 30'dan 40'a çıkıyor. Ki bu çok önemli bir şey. Çok ciddi bir müsabakada 10 tane fazladan yanınızda toniğin olması size oyunu kazandıracak bir şey. Biliyorsunuz her levelde size iki token veriyor. Bu tokenlerle işte malzemeler açıyorsunuz. Bunların hemen hemen yani 100 tanesinin 10 tanesini falan anca açmışımdır ben. İhtiyacım olan şeyleri açtım. Olmayanları boşu boşuna token harcamadım. Mesela şu saddlebag diye geçiyor bunlar. Bir at şeyi yaparsak, bir at videosu yaparsak orada zaten hangi eğeri almanızı orada anlatacağım. Bunlarla kesinlikle bir işiniz yok. Bunların şeyleri sadece kozmetik. Çok bir işinize yaramayacak. Bu kıyafetler zaten bilmiyorum bunu giyen var mı? Yani şu da bilmiyorum ben yapmıyorum ama seven varsa buna 6 altın verebilir. Altının ne kadar zor kasıldığını bilen birisi zaten kalkıp da şuna 6 altın veriyor mu bilmiyorum. Ben şahsen Bounty Hunter'daki silah kemerini kullanıyorum.
You're the lucky bunch today.
Bunlar hoşuma gitmiyor.
Don't worry, I can keep a secret.
Şunu açtım. Mermiyi yapabilmek için, uyuşturucu mermiyi yapabilmek için ama yapması biraz zor olduğu için çok da aşırı derecede kullanmıyorum şahsen. Hayvanları canlandırmanıza yarayan toniği yapmanıza yarıyor bu kağıt. Bu Blending Tonic diye bir şey. Blending Tonic kullandığınız zaman hayvanlara yaklaştığınızda sizi daha geç fark ediyor. Yani daha çok dibine girip ıskalamama şansınız oluyor. Kıyafetler açılıyor. Şunun gibi silah kaplamaları var. Ben çok fazla bunlara takıntılı olmadığım için şahsen almıyorum.
Bu Wilderness Camp'i aldım. Birkaç videoda özellikle bunu belirtmek istiyorum ki insanlar çok gereksiz, çok pahalı, kesinlikle hiçbir işe yaramıyor gibi şeyler söylüyor. Ben buna katılmıyorum arkadaşlar. Birazdan buradan kaldığım yerde devam ederim ama şurada kurabilir miyim bir saniye bakalım.
Travel safe.
Çünkü her yerde kurdurmuyor. Bazen böyle vahşi ormanın ortasında olmanız gerekiyor. Açık alan istiyor. Tamam, şimdi burada kurdurmayacak bize bunu. Bunun ne artısı var arkadaşlar?
You've been carrying yourself well out there.
Örnek veriyorum. Şimdi ben mesela yanımda şu büyük eti kesinlikle ayırmam.
Word travels fast.
Devamlı yanımda stok full'dür. Hani gördüğünüz gibi can olsun, stamina olsun, detay olsun hemen hemen her şeyi fullüyor zaten. Bunu nereden yapacağız? Diyelim ki yanınızda çok az var ya da kullandığınız bitti. Tekrar kampa gel yap, işte göreve devam et, biraz zor oluyor. Bu Wilderness Camp'i kurduğunuz zaman geldiniz kurdunuz diyelim ki bir yere.
Until next time.
Orada aynı kendi kampınızdaki gibi yemeğinizi pişirebiliyorsunuz, dinlenebiliyorsunuz, vakit geçirebiliyorsunuz. Ama en güzeli, bunu kimsenin söylediğini görmedim videolarda. Fast travel yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz yerde. Yani kampınızı kurduğunuz her yerden fast travel yaparak kampınıza veya nereye gideceksiniz istediğiniz yere gidebilirsiniz. Kampa fast travel için Wilderness Camp'e gerek yok. Biraz önce söylediğim gibi online menüsünden buradan gelin direkt kampa tıklayın. Evet dediğiniz zaman zaten sizi o serverdan çıkarıp kampınıza ışınlayacak. Tabi PlayStation'da bu biraz uzun sürüyor. Malum PlayStation 4'te SSD yok. Normal hard disk olduğu için yükleme süresi biraz yüksek. Bilgisayarda yapanların videolarını gördüğümde benimkinin 5-6 katı kadar ben daha uzun sürede yapıyorum bu işlemi. Onun dışında arkadaşlar Naturalist'te işte dediğim gibi bir trader videosu atacağım. Naturalist'i trader'a nasıl bağladık onu anlatacağım. Gerçekten işinizi muazzam kolaylaştırıyor. Yani o videoyu yapmazsam olmaz. Yani Naturalist'i zaten benim tamamen açma sebebim o. Bunu bir yabancı bir arkadaştan görmüştüm videosunda. Yani mükemmel bir şey. Bir tane hayvandan örnek veriyorum. İşte mesela bizon. Bizon öldürdüğünüz derisi 6 materyal yapıyor ki bunun 3 yıldız olması lazım. Yani 3 yıldız bizonu avlayacaksın, götüreceksin, biriktireceksin falan. Ki ilk başlarda biliyorsunuz atınıza sadece bir tane koyabiliyorsunuz. Git avla geri gel, git avla geri gel. Çok sıkıcı bir durum. Level 10 olduktan sonra hunting wagon açılıyor falan. O çok detaylı şekilde zaten trader'da anlatacağım ama burada dediğim gibi efsanevi hayvan görevini alıyorsunuz.
Oradan normal zaten sizi direkt göreve ışınlıyor. Yani tek tek bütün haritayı gezip aramanıza da gerek kalmıyor efsanevi hayvanları.
You've been on your best behavior, I'm told.
Direkt sizi efsanevi hayvana atıyor. Oradan öldürüp derisini alıp kampınıza götürebiliyorsunuz. Bunu trader videosunda anlatacağım. Çok da dediğim gibi vaktinizi almak istemiyorum. Zaten uzun bir video olma yolunda ilerliyoruz. Naturalist'te anlatacaklarım arkadaşlar bu kadar. Yani kolay yolu Lagras'tan Fast Travel'la Emerald Station'a, oradan Emerald Range'e. Bir iki tane nokta koyun.
Just watch the world turn on by.
Benim şu haritada marker koyduğum gibi. Onlar da kaldı. Hemen haritaya geçeyim. Şöyle bakın. Mesela bu marker'ın bir tanesi Emerald Range'de. Ki artık ihtiyacım yok ama 20 yaptığım için ileride ne olur ne olmaz. Burası daha önceden Trader'da kullandığım noktam. Ki kampım da burada. Bu yani Great Plains diye geçiyor burası şeyde kamp kurarken.
Thanks for coming to say hello, old friend.
Onu zaten Trader'da dediğim gibi anlatacağım. Bu Trader mesleğinde kullandığım şey. Üçüncü işaretimde Lagras'ta Harriet'ta. Lagras'tan Harriet'tan Fast Travel'da Emerald Range'e. Emerald Range'den sample'ları toplayarak tekrardan Fast Travel'la Harriet ablamızın yanına geliyoruz. Ürünlerimizi veriyoruz. Levelimizi atlıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani 20 yaptıktan sonra bir daha buraya gelir miyim? Bu görevi yapar mıyım? Yapmam. Sadece dediğim gibi efsanevi hayvan görevi için geliyorum. Alıyorum görevimi. Efsanevi hayvanın derisini alıyorum. Atıyorum hunting wagon'a. Onu da kampta verdim mi benden iyisi yok. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bu ilk video. Sürçülisan ettiysek affola. Yani bir beğeninizi rica ederim sizden. Abone olmanız gerçekten iyi olur benim için. Dediğim gibi bu kanal benim tamamen isteğim doğrultusunda yapıldı. Maddi bir beklentim yok. İleride olursa tabii ki hayır demem. Ama like atıp abone olmanızı rica ederim sizden. Olumsuz şeyler varsa lütfen yorumda belirtin ki ben bunu düzelteyim. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar dilerim.